Günaydın. Geri sayım bitti. Hayata gülümsemeye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Siz de hazırsanız başlıyoruz. Alişan ile
Hayata Gülümse.
Anadolu insanının sıcaklığını, sofraların bereketini sizlerle buluşturmak için yollara düştük. Her kapıyı umutla çaldık, her eve sevgiyle konuk olduk. Çünkü bu topraklarda paylaştıkça büyüyen bir hikayemiz var. Usta ellerden çıkan yöresel lezzetleri, kadın girişimcilerin cesaretini, genç çiftçilerin emeklerini bu ekranlarda sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Uzmanlarımızla bilgilenirken şarkılarla ve türkülerle keyif dolu anlar yaşayacağız. Hayata sevgiyle, umutla ve gülümseyerek başlamak için sizleri her sabah on otuzda bu stüdyoda T R T bir ekranlarına bekliyoruz.
Alişan'la Hayata Gülümse hafta içi her gün T R T bir'de.